Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım müthiş bir gün geçirmişsinizdir veya geçiriyorsunuzdur. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün hep birlikte günlük makyajımı yapacağız. Son zamanlarda gerçekten sadece böyle makyaj yapıyorum. Hızlı oluyor benim için. Makyaja yeni başladıysanız bir saatinizi alabilir. Abartmıyorum bu arada. Ama ben böyle bir 15-20 dakika içerisinde bu makyajı yapıyorum. İlk adım olarak cildimi nemlendirdim. Bu arada Embryolisse'in nemlendiricisini kullandım. Bir ara, yani bundan 1-2 sene önce çok fazla kullanıyordum. Sonrasından ürünü bulamadım. Fakat geçenlerde Amazon'da gördüm. Direkt sipariş verdim. Çünkü çok iyi bir ürün. Makyaj bazı olaraktan da kullanabileceğiniz bir ürün. Yani hem nemlendirici hem baz olaraktan kullanabilirsiniz. Sonrasından Charlotte Tilbury'nin şu primer'ine geçiyorum cildime. Fondöten kullanmıyorum. Zaten yani bilmiyorum Türkiye şu an nasıl, hiçbir fikrim yok ama Almanya'da gerçekten pişiyoruz. Çok sıcak, inanılmaz sıcak. O yüzden bu aylarda fondöten kullanmak benim için çok sıkıntı. Beni aşırı derecede rahatsız ediyor. O yüzden böyle ince yapıda olan ürünler geçiyorum cildime. Sonrasından Kiko'nun şu stick kontür ürününü aldım. Ve elmacık kemiklerimin altına geçtim. Alnıma doğru, çeneme doğru ve burun kontürümü yaptım. Bu arada camım açık. Umarım çok fazla ses gelmiyordur. Evet, kaşlarımı tarıyorum ve bugün bir çılgınlık yapıp <laughs> eyelinerım ile kaşlarımı çizmek istedim. Daha doğrusu kaş kalemim bitmişti, tükenmişti. Ucu falan. O yüzden kahverengi tonlarında bir eyeliner aldım ve kaşımın seyrek olan yerlerini doldurdum. Sonrasından tekrardan kaşlarımı tarayıp böyle bir kapatıcı geçiyorum kaşımın altına. Bu arada Essence'in kapatıcısını kullanıyorum ben bu adım için. Bunu güzelce uyguladıktan sonra bir sünger yardımıyla bunu dağıtıyorum. Bu arada süngerimi ıslatmıyorum ben. Zaten beni uzun süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bunu da dağıttıktan sonra geçtiğim kontürü dağıtmaya başlıyorum. Bunu da bir fondöten fırçasıyla yapıyorum.
Çok hızlı dağılan bir ürün, o yüzden çok memnunum. Kesinlikle bir krem kontür stick arayışındaysanız, uygun fiyatlı olmasını da istiyorsanız Kiko'nun şu ürününe bakabilirsiniz. Güzelce dağıttıktan sonra ise kapatıcımı geçiyorum. Yves Saint Laurent'ın kapatıcısını kullanıyorum bunun için. Göz altlarımı alnıma doğru, dudağımın üzerine ve çeneme doğru geçiyorum kapatıcımı ve sonrasından tekrardan süngerimi ıslatmadan geçtiğim kapatıcıyı güzelce dağıtıyorum. Yaz aylarında likit ürünleri kullanmayı çok seviyorum. Charlotte Tilbury'nin allığını geçiyorum. Bu arada elmacık kemiklerimi tekrardan süngerimi ıslatmadan ürünü güzelce yediriyorum ve dağıtıyorum. Benim yıllardır kullandığım, her videoda da gösterdiğim ve her videoda da çok sevdiğimi belirttiğim Laura Mercier'in Translucent pudrasını geçiyorum göz altlarıma, alnıma doğru, çeneme doğru, yani istediğiniz yere geçebilirsiniz. Aslında bu pudrayı çok güzel, çok güzel bir ürün. Her kuruşuna değiyor. Çok pahalı, evet biliyorum ama gerçekten çok iyi bir ürün. Kontürümü biraz daha yoğunlaştırmak istedim. Bunun için tekrardan Too Faced'in Chocolate Soleil isimli bronzerını alıyorum. Elmacık kemiklerimi alnıma, çeneme doğru ve burnuma geçiyorum. Bronzer'ı sonracığıma tekrardan Charlotte Tilbury'nin sabitleme spreyi ile cilt makyajımı sabitliyorum ve cildimin bunu emmesini sağlıyorum şöyle şöyle yaparaktan. <laughs> Sıra geldi göz makyajına. MAC'in farını aldım. Soft Brown renginde olan farını aldım. Bunu tüm göz kapağıma dağıtıyorum. Fırçamda kalanları ise alt kirpik diplerime geçiyorum.
Aynı işlemi diğer göz kapağıma da uyguluyorum. Bu arada farınızı kaşınızın bitiş noktasına doğru çekebilirsiniz. Böylelikle göz şeklinizi olduğundan da çekik gösterebilirsiniz. Koyu, sıcak alt tonlu bir kahve aldım ve bunu katlanma bölgesine geçiyorum. Katlanma bölgesine geçtikten sonra ise tekrardan boş bir fırça yardımıyla geçtiğim farı dağıtıyorum. Bu arada gördüğünüz fırçamda kalanları ise alt kirpik diplerime geçiyorum ve dediğim gibi boş bir fırça yardımıyla geçtiğim ürünü güzelce dağıtıyorum. Şu iki rengi karıştırdım. Siyah ve soğuk kahve alt tonlu bir far rengi bu. Güzelce bunu üst kirpik diplerime geçiyorum. Yani bir eyeliner çekmeye çalışıyorum farımla. Charlotte Tilbury'nin Liquid Highlighter'ını aldım. Göz pınarlarıma uyguluyorum bunu. Bu arada ürünü göz kapağımın ortalarına kadar geçiyorum ve kaşımın altına, böylelikle kaşlar daha kalkık görünüyor. Zaten her videomda söylüyorum, biliyorsunuzdur. L'Oreal'in Telescopic isimli maskarasını aldım. Hem üst hem alt kirpiklerime geçiyorum. Ardından MAC'in Whirl renginde, yani böyle pembe tonlarında bir dudak kalemini aldım. Dudağımı çerçeveleyip dolduruyorum. Farklı bir ruj ya da lip gloss veya lip balm kullanmayacağım. Bu gayet yeterli. Bu arada komşular bahçelerinde ne yapıyorlar bilmiyorum ama umarım çok fazla ses gelmiyordur. Her neyse, ben takma kirpik de takmak istedim. Şu köşelere takma kirpik takıyorum. Ben bu kirpiği bayağı mutasyona uğrattım. <laughs> MAC'in kirpiği bu. Kestim ve sadece dış köşelerine ekledim kirpiği. Ve son olaraktan da Charlotte Tilbury'nin sabitleme spreyi ile yaptığım makyajı sabitliyorum. Ve cildimin bunu emmesini bekliyorum. Zaten bir 15 saniyede falan komple emilmiş oluyor. Çok iyi bir ürün. Çok güzel oldu ama saçımı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Saçlarımı güzelce tarıyorum. Evet, saçlarım taradıktan sonra bayağı kabarıyor. Göreceksiniz şimdi. Lütfen <laughs> şok olmayın.
Yani evet, bu kadar kabarıyorlar. O yüzden kıvırcık saçlılar genelde duştan sonra direkt saçlarını tarayıp böyle birkaç gün <laughs> boyunca ellemiyorlar ama ben dayanamıyorum. Ben tarıyorum saçlarımı. Sonra maşa yapmam gerekiyor. <laughs> Sonra ağlıyorum saçlarım neden şey oldu diye, kırıldı diye. Her neyse, maşamızı yapıyoruz. Ve benim videom, benim makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalımda yeniyseniz, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Bu videoya bir like vermeyi de unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.